Herkese selamlar. Şöyle bir sıfat fiille alakalı bir soruyla karşılaştım. Hemen bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki dizelerin hangisinde adlaşmış bir sıfat fiil kullanılmıştır? Şimdi adlaşmış sıfat neydi? İlk önce ona bakalım. Adlaşmış sıfat dediğimiz şey sıfat tamlamasında sıfat artı isim şeklinde oluşan niteleme sıfatlarında isim kısmının düşüp sıfat kısmının tek başına isimleşmesiydi. Eğer ki bu sıfat kısmı sıfat fiil kısmıyla oluşursa, yani sıfat fiil ekiyle beraber bir sıfat durumuyla oluşursa biz ona adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Hemen bakalım. Dindirmez anladım bunu hiçbir güzel kıya, bir bitmeyen susuzluğa benzer bu ağrıyı. Bitmeyen susuzluk ifadesi direkt sıfat fiil ama adlaşmış sıfat fiil değil. Eledim. Artık demir almak günü gelmişse zamandan meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Giden gemi yine adlaşmış sıfat fiil yok. Sadece sıfat fiil olarak giden ifadem karşıma çıkıyor. Eledim. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Kalan insanlar demesi gerekiyor aslında. Yani şuraya ekleyecek olursam kalan insan diyelim. Hatta kalan insanlar şeklinde yazalım. İnsanlar isim. Buradaki kalan kısmım benim neyim? Sıfat fiilim. Adam diyor ki buradaki insan kısmını düşür. Kalan ifadesi adlaşmış sıfat fiil olsun. Baktığımda kalanlar şeklinde aslında kalan insan olması gerekiyor. Bundan dolayı cevabım Ceyhan zaten. D'ye bakıyorum. Dağ dağ o güzel ses bütün etrafı gezindi. Görmüş ve geçirmiş denizin kalbine sindi. Burada da herhangi bir adlaşmış sıfat fiille alakalı bir durumum yok. Vatan şehirleri karşımda her saat bir bir. Fetihler, Ufku, Tekirdağ ve sevdiğim İzmir. Yine bu ifadede de herhangi bir durumum yok. Fakat C seçeneğinde kalanlar şeklinde ifade edilen kısmın aslında bir ismi var. Kalan insanlar şeklinde. Fakat insan ismimiz düşmüş, sıfat kısmımız adlaşmış ve sıfat fiili oluştuğu için adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Cevabımız C seçeneğidir.